Hepimiz de merkezine görmüş ki versek de görmüş bugün. Size birlikte de bugün sıfırdan time'a başlayacağız ve arkadaşlar şimdi F1'de neden olmamın sebebi şu. Arkadaşlar bunlar nereden geliyor? Öncelikle onu söyleyeyim. Bunlar herkes yapabilir. E, bu hile sayılmıyor bence yani. Arkadaşlar az önce zaten kaydı başlattığımda görmüşsünüzdür belki bilmiyorum ama orayı koyarım belki. Abi tam videoya gireceğim. Bu arada arkada ana hesabım açık olduğu için belki ses gelebilir ayaksızsa oradaki hesabın sesini kısarım ama. Abi tam gireceğim tamam mı? Şurada şöyle gireceğim. Böyle tam gireceğim şöyle aşk arkada iksirler falan gördüm. Direkt koştum abi iksirleri böyle üstüne bir şif çöktüm aldım. Öyle başladım videoya. En azından buradan da karda oluyoruz. Arkadaşlar bu arada bu hesap benim herhangi bir kullandığı bir hesap olduğu için şöyle göstereyim. 5 kuruş parası var. Ee, şimdi, e, şimdi buraya attığım yani benim yedekte bıraktığım burada bir 150 300 kaygı para varmış daha yeni gördüm onu o, o parayı da hesabıma attım ve arkadaşlar önden şunu söyleyeyim arkadaşlar bu video kesinlikle kurgu değildir ve eğer ki zaten bu video yani iki yani biz de like sınırı yok kardeşim isteyiniz kadar like atın ikinci bölüm her türlü gelecek ee, arkadaşlar diğer videomuz prim sayesinde e, kurgu değil bu arada arkadaşlar diğer video harbiden biz e, asıl kleyimize giderken yolda uçan bir kleyime rastladık. Ve bu claimden çıkan itemler birazcık iksir. Buna ben bir sürü iksir dedim biliyorum. E, bu bir primdi aslında. E, sizler prim kasarak izlendik. Çünkü nasıl diyeyim zaten e, 20 abone olduğum için çok izleneceğimizi beklemiyoruz. O yüzden biraz da prim kastık, kurgu yaptık. E, Tabi o videonun orada bulduğumuz krem kurgu değil arkadaşlar. E, zaten video olan kişilere sorarsanız da kurgu değil diyeceklerdir. Çünkü arkadaşlar biz gezerken yani nasıl diyeyim bir tane krem vardı ve o kreyime giderken o kreyim bulmuştuk. Ve oradan da güzel e, yani para etmese de güzel çıkabilecek. Biz o sırada neredeyse ben yani ilk claim'i bastığım için e, ben orada heyecanlandım. Ve o yüzden orada zaten hepimiz heyecanlıydık da. Arkadaşlar e, şimdi videomuza geçelim. Ben şimdi zaten e, normal pro veya işte bir tane dünyaya geçerim. Arkadaşlar bu video kurgu değil. Ama şöyle bir şey var. Ben Yevodek kanalı biliyorsunuz. Ve Yoday kanalında ben aslında sıfırdan atıyorum serisine başlayacaktım. Ama ilk bölümü yayınlanamadı. Ve ben ilk bölümde yaptığım yerden devam edeceğim. İlk bölümün kaydı elimde şu an olmadığı için şu an oradan devam edeceğim. Arkadaşlar e, size peki ben ne yaptığımı anlatayım. Arkadaşlar ben ilk başta yukarıda odun topladım. Sonra oradan aşağı indim ve aşağıdan maden yaptım. Acayip fazla maden yaptım. Yaklaşık e, bir 15-20 dakika maden yapmama rağmen. Ee, ben velene geldim ve bunu bilmiyordum. Ha ben velene maden yaparım diye düşünmüştüm. Ama velene geldim de burada fırınlar var. Peki fırınları açmamla bunları görmem. bir oldu zaten. Bunları da artık alalım yani burada büyük ihtimal aylardır burada. Bu terim demirleri çalmamışlar ya ona şükrediyorum. Aylardır burada dur büyük bir bu demirler aylardır buradaydı. Chestimizde bunlar varmış. Bunlar ne lan? Arkadaşlar hile sayılmasın diye ben chest'imi boşaltıp e, diğer hesabıma atacağım. Yani <laughs> Takas Kaos ziyon diyeceğim. Evet abi. Spawn'a gidip vermemiz lazım. Ama arkadaşlar bu arada harbi diyorum. E, şu an üstünde olan itemlerden hiçbir şekilde haberim yoktu. E, en son zaten yani nasıl diyeyim? En son ben bu hesabı yani AFK hesap olarak kullanmaya başlamıştım. Zaten görüyorsunuz arkadaşlar yalan değil yani. Bakın taş taş kazma, tahta kazma falan. Ee, şimdi ben hemen şuradan e, şuraya depomuzda bir şey var mı? Aa bu ne? <laughs> Harbiden bu arada ben bunların burada olduğunu bilmiyordum. Al bunları hesa ana hesabıma atacağım abi. Kaos aynı dünyada mı değilsin? Abi hesabı oyundan atmış. Tamam arkadaşlar siz emin olun ben bunları oyundan ay videodan sonra e, bunları taşırım. Yani ne yapacağım bilmiyorum ama yani, bir şey yaparız artık taşırız. Ama kazmayla ile altın ve demirler duracak arkadaşlar. Çünkü sıfırdan tutan. <laughs> ya yani, sıfırdan kasıldığımız bir şey tabii ki bu da yani sana attığım bir şey değil ama. E, arkadaşlar Şimdi ilk amacımız şuydu bizim. Sıfırdan bir guardian Veya bir inek spawner olur. Zombi de olur. Domuz da olur. Ve bu benim için birazcık zor. Arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bu arada arkadaşlar bu bölümden sonra sizlere yarın tam saat. Yani böyle bir saat 17 çift sıfırda. Yani 17 çift sıfır değil de işte. Ben yani bu videoyu yayınladığım gün bir tane canlı yayın olacak akşamleyin. Zaten videonun başında da görmüşsünüzdür. Arkadaşlar canlı yayınımızda e, sizlerin attığı bağışları gideceğiz. Bununla spamlar alacağız ve sizle videolarımızı konuk edeceğiz. E, yani nasıl diyeyim. Bir canlı yayında 5 video çekeceğiz. Ve bu videolar sizlerin sayesinde olacak diye planlıyoruz. Eğer ki bu akşamki canlı yayına gelirseniz çok sevinirim. Bu akşam sizlerin attığı bağışlarla ilgili videolar çekeceğiz. Ve atan yani bağış atan kişilerin ismi zaten ekrana yazılacak. Ve ekranda çıkan kişileri de videolarımıza konuk edeceğiz. Yani güzel şeyler olacak. Yarın akşam kesinlikle kaçırmayın. Saat ee, kaçta yapacağız? Saat böyle bir... Yani bu, yani bu videonun yayınlandığı gece saat... E, ee, 10 böyle 16 buçukta falan yayınımız başlayacak, 17, 18'de falan bitiririz, 18 buçukta veya 19'a da bitirebiliriz. Tam belli değil. Ben bu arada size tam saat vermiyorum çünkü bazı küçük izleyicilerimiz varsa onlara göre saat veriyorum. Onların anlayacağı dilden veriyorum saati. Arkadaşlar, dediğim gibi saat 16.00'da falan gelmeyi unutmayın. 16 buçuk yani e, ee, 16 buçukta ne oluyor 16.30 oluyor 16.30'da gelmeyi unutmayın ee, sizleri videomuza konuk edeceğiz ve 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 arkadaşlar yarın akşam şöyle bir şey düzenleyeceğiz dualo kapışması biliyorsunuz şu an duellolar açık şu an, yani şu an girebiliyorsunuz siz eğer ki dualo atacağınız zaman bana söylüyorsunuz ve ben de sizin dualonuzu izliyorum. Ona göre puanlıyoruz ve kazanana ödülümüz Tabi bu hesabımda değil ama olsun. göstereyim şu an hatta ekranda bir yerde fotoğrafını görürsünüz ama. Arkadaşlar Deniz'in kalbi vereceğiz Kazanada da. Ee, toplamda 65k gibi bir fiyat olduğunda yani. Ee, ona göre Kazanada vereceğiz. Bu arada Deniz'in kalbi açılımının videosu da gelecek. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long never as you're driven. There's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? We're never ever gonna break it you can never beat them and they're better than you face it thinking that they're giving them you're not thinking straight kid no they don't give a damn you got what i'm saying i'm not fucking playing don't give it to you straight man there's too many others and you're not that great man stop what you're saying stop what you're making everybody here knows that you just fake nah i don't want to hear it anymore i don't want to hear it anymore all these fucking thoughts they you're not what i need anymore i'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters Evet arkadaşlar burada kaydımızı bir saniyeliğine açacağız. Arkadaşlar ilk elmasımızı bulduk madendeyken. E, bu hesabın herhalde ilk elması. Bir bakalım hemen şöyle stats yazalım. Hemen stats yazdıktan sonra şurada bir yerde olacaktı toplam. Elmas madeni kazmada 14 tane elmas madeni kazmışsın. Nerede kazdığımızı bilmiyorum. E, şöyle hemen alayım ve 13 tane elmasımız da buradan çıktı. Şöyle madenlerimi de koydum. Görmüş olduğunuz gibi şu ana kadar e, şu an siz videoyu izlerken ne kadar maden elde ettiğimi görüyorsunuz. E, şöyle hatta atayım. Şöyle 6 tane bundan. Böyle de bundan. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar şu an madenimiz var şimdi devam edelim. You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different, man, you must be kidding Think you're gonna hit it, but you just don't get it It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo You gotta take it slow, you can't be a pro, no, waste your time no more Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon And I'll do it cause it's what I wanna fucking do Cause all these opinions and all these positions They come in in millions, they blocking your vision But no, you can't listen, that shit is all fiction Cause you hold the power it as long as you're dreaming there's no way that you make it And maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? we Make it. You ain't never ever gonna break it You can never beat them and they're better than you face it Thinking that they're giving them, your are not thinking straight, kid No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing Don't give it to you straight, man There's too many others and you're not that great, man Stop what you're saying, stop what you're making Everybody here knows that you're just faking Nah, I don't wanna hear it anymore I don't wanna hear it anymore All these fucking thoughts they are not what I need anymore I'm about to shut the motherfucking door On all you poor ass haters with your heads in the clouds Talking out loud so proud You better shut your goddamn mouth Before I do more speak out It's about to hit Never out. gonna there's no way that you make it And yeah, maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make them take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Şey görmüş olduğunuz gibi bir videonun da sonuna geldik. Ee, uzun zamandır ben madendeyim. Ee, size göre böyle 15 dakika 10 dakika gelen şey <laughs> bana göre bir yarım saat 40 dakika falan. Ee, güzel oldu. Yani baya bir maden de çıkarttım yani. Gördüğünüz gibi 3 t yakın maden şöyle bakalım görmüş olduk. 3 t 3 t yakın maden 26 altın ve 13 diamond çıkarttık. Bence güzel oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hakan'a abone değilseniz, aşağı abone. Ol. Bu arada arkadaşlar, ben bunlar video dışı ısıtırım. Bir güzel fırınlarda ısıtırım. Sonra onları satarım. Ee, i̇şte yapacağımız şeylere kullanırım. Şimdilik görüşürüz ve bay bay. Bu arada arkadaşlar yorumlarım Bu arada evet bu videonun şifresi maden olsun ve e, yorumlara maden yazıp oyun oyun için ikini yani oyun is, yani oyun ismi ne mesela benim kaosyon. Kaosyon e, mesela oyun ismini yazın. Ee, ya yani şu an ekranda aşamalar halini görüyorsunuz. Hop arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Ee, videomuzda görünen şu an dediğim şey bu arada arkadaşlar videonun montajı yaklaşık bir buçuk saat sürdü ve daha yeni bitti. Arkadaşlar videoda dediğim şey şöyle oluyor tam olarak açıklama kısmına yorumların açıklama kısmında görmüş olduğunuz gibi buradan Discord'umuza gelmek kesinlikle unutmayın bu arada burada linkimiz var ve kesinlikle gelin orada sizlerle birlikte çekilişler yapacağız ve etkinlikler yapacağız. Arkadaşlar Yorumlara geldiğiniz zaman buraya yazacaksınız ki. Mesela benim oyun kimle ne kardeşim. Ee, oyun mesela is, e, ismim yazacaksınız. Mesela ne benim ismim. Benim ismim e, Kaos, Zion. Ziyon. E, Enter'a basacaksınız. Ve buraya da şunu yazacaksınız. E, şifre. <laughs> Yanlış yazdım şifre. Mesela neydi bizim videomuzda madende. Ee, böyle yazarak yorumu yap dediğiniz zaman yorumun yaptığınız zaman görmüş olduk zaten bende bakın virüs programlar bu bağlantı güvenli yazıyor arkadaşlar siz de discordumuza gelmeyi unutmayın şimdi siz videoya devam edin